Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün kışkırtma videosu çekiyoruz. Arkadaşlar kime kışkırtma olduğunu söyleyeyim. Muhammed'e kışkırtma. Neden arkadaşlar kışkırtma çekiyorum? Çünkü bir önceki videoda da demiştim ki Sibop dışı e, aman pardon e, çok özür diliyorum. Sibop ışıkları ile disco videosu vardı. O videoya eğer altı like gelirse Muhammed'e ve başka birisine kışkırtma yapacağımı söyledim arkadaşlar. İki kışkırtma birden gelecekti. Birincisi arkadaşlar önce şöyle dedim. Arkadaşımın hesabı var, Brawl Stars hesabı. Onda oku ağzına edeceğiz dedim. Ama arkadaşlar o e, videoyu çektim ama o video annemin telefon aman o hesap annemin telefonunun annemin telefondaydı. O yüzden oradan çektim. Ee, tabi paylaşamadım. O yöntemi yorumlara yazın. Nasıl kendime atabilirim? Onu bilmiyorum arkadaşlar. Neyse geçelim. Onun yerine ben de Muhammed'le başka birine, yani Muhammed'le arkadaşlar başka birine bir kışkırtma yapacağım. Tabi başka birini söylemiyorum. Eğer bu videoya altı like gelirse altı like da e, arkadaşlar açıklayacağım. Ee, neyse hem Muhammed yan tarafta, gidelim orada arkadaşlar. Onu kışkırtmaya başlayacağım. Güzel bir like gelsin. altı like gelirse yine at alacağım. Geçenki videoya yedi like gelmişti. Ben de dedim bu videoyu atayım hemen. Şu an bir video belki yayındadır. Şu an bir video attım. Ee, o videoda gözü kapalı Brawl Stars oynadım arkadaşlar. Belki şu an yayındadır, bilmiyorum. En son yükleniyordu. Neyse arkadaşlar hemen geçelim yan tarafa ve kışkırtmaya başlayalım. Şu an telefondadır arkadaşlar Muhammed büyük ihtimal. Gideceğiz, ne bileyim telefonun elinden alacağız. Telefonu kapatacağız. Su mu atacağız. Bir şeyler yapacağız. Eğer babaannemlerin sesi gelirse kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, Muhammed babaannemlerin evinde. Hemen yana geçelim ve kışkırtmamıza başlayalım. Arkadaşlar şu anda eve giriyorum. Girdim. Kışkırtma başlasın. Bakalım Muhammed nerede? Buna lan. Tövbe bismillah. Ne haber la? Yapsın.
Bir şey yapmadım. Sesin geliyor ama kötü.
Ne sesi?
Neyle oyun oynuyor?
Fırıldak ne haber? Fırıldak.
Gökay abi.
Fırıldak. Ben sana Roblox'u yasaklamadım mı?
Gökay abi boş yere bana vurma.
Hı? Bak hayır bak Roblox şöyle oynanıyor.
Ya dur ya.
Şuna basıp oynayacağım.
Ya Gökay abi ya.
Roblox böyle oynanıyor.
Ya of yürü git ya. Git başımdan ya.
Ya abi Roblox böyle oynanıyor. Hey. Hey. Hey hey. Hey.
Güney.
Hey. Hey. Hey hey. Hey. Aslanım benim.
Güney.
Güney. Fırıldak. Ne oluyor lan?
Deprem mi oluyordu lan orada acaba?
<laughs>
Olabilir. Alo. Güney. Alo. Ya cebim şöyle.
yirmi dört dakikadır konuşuyorsunuz. Telefon. Allah Allah.
Hmm. Hemen kapı. Alo Güney. Sesin gelmiyor.
Sesin gelmiyor zirveden sen.
Kulaklığı çıkar kulaklığı. Alo.
Sesler bana zirveden selam.
Geliyor şimdi.
Ne yapıyorsun?
Kulaklığı çıkar, sesin gelmiyor öyle hiç.
Muhammed.
Ya Gökhan dur ya. Uf.
Ya ayağımı.
Artık onunla sen yat.
Bana ne?
Al götür o ayıcığı da istemiyorum vallahi ya. Bir şey de mahvetmiyor. Light oynayalım mı?
Onda like yok ki.
Var.
Var mı ki?
Hem Gökay abimde de var Light.
Lan benim şarjım.
Bir sor bakayım.
Ya saçım düzelt.
Niye? Dur Gökay ellerin ıslak.
İşte ıslattım.
Hayır oğlum ya. Onun ya dur. Dur yapma oğlum.
Oy.
Şerefsize bak, kışkırtma yapıyor.
<laughs> Lan oğlum ya.
Ben de diyorum acaba buna. Oğlum bana kışkırtma yapıyor lan.
Abi fark etti.
Güney.
Gençler şu an Muhammed'le Güney az önce Roblox oynuyordu. Ee, ben e, şey yaptım, Muhammed Roblox oynarken telefonu arkadaşlar kapattım. Yüzüne su ıslattım falan, şarjı marzı çektim, bir şeyler yaptım ama kamerayı fark etti.
Ben de diyorum ne oluyor ya?
Güney arkadaşlar bir ara bizim yanımızdaydı bildiğiniz gibi. Sonradan İstanbul'a gittiler. Güney'e buradan selamlar. <laughs>
Oy dur.
Abi anladı ama kışkırtmanın anlamı kalmadı ya. Kamerayı gördü ya.
Bakın.
Kamerayı gördü anasını satayım ya. Bak. Kanka nereye sabitledim biliyor musun? Şöyle sabitledim, tamam mı?
Nasıl görünüyormuş bir bakayım şöyle.
Ne yaptım biliyor musun?
Güzel görünüyor.
Şöyle ağacı şöyle koydum. Sonra aldım böyle ayaklarımı sürdüm, bir şeyler yaptım. Arkadaşlar kışkırtma burada bitiyor. İkinci kışkırtmayı söylüyorum. Abi ikinci kışkırtmayı söylemem lan, Güney var. Güney gider söyler. Söyler misin Güney kışkırtma yapacağım kişiye? Neyse tamam, ben sonra eğer altı like gelirse bu videoya öyle açıklarım. Neyse arkadaşlar bu videoda bu, burada sonlansın. Ee, like atıp aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> Kışkırtmayı anladı adam. Kamerayı gördü. Görmeseydi ben daha ona kışkırtma yapacaktım.
P U B G'ye gir Gökay sen de.
Tamam, videoyu bitireyim. Arkadaş selam.
Ben de şuradan şöyle selam yollayayım.
Evet, bay bay dediler. Neyse arkadaşlar, ben de videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. altı like gelirse kime kışkırtma yapacağımı Instagram hesabımdan açıklayacağım. Ya da vazgeçtim, açıklamayacağım. Çünkü Instagram hesabımdan açıklarsam o kişi görür.
He.
Şu an Muhammed.
Gizem ablam veya
Ulan niye söyledin ya? Neyse arkadaşlar, ablama kışkırtma yapacağım. Ablama yapacağım. Şu an söyleyeyim bari.
Güney.
Ablama yapacağım arkadaşlar. Kışkırtma söyleme söyleme.
Çelik ailesinden şey yapalım, birbirlerimize bağlanalım.
Hayır abi, şimdi herkes katılır falan, boş ver. Ben bir tane rast... Neyse arkadaşlar, ben videoyu bitiriyorum. Görüşürüz. Bay bay. Altı like at atmayı unutmayın. Kışkırtma gelsin. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay.